Almanya'da yapılan yeni bir araştırma, tost ekmeklerinin kalitesi ve sağlık üzerindeki etkilerini inceleyen önemli bulgulara ulaşmış durumda. Stiftung Warentest tarafından gerçekleştirilen test, yirmi dört farklı tost ekmeği markasını değerlendirerek bazı ürünlerde sağlık açısından ciddi riskler tespit etti. En dikkat çeken sonuç ise Mestemacher markasına ait Bio Vollkorn Toastrot oldu. Bu ekmek, son kullanım tarihine bir ay kala bile küf belirtileri göstermeye başladı ve on ikiden fazla pakette belirgin küf oluşumu görüldü. Ayrıca ürünün alkol benzeri bir koku yaydığı belirtildi. Bu koku, raf ömrünü uzatmaya yönelik kullanılan etil alkolden kaynaklanıyordu. Aynı şekilde, Blumenfelder Mühle markasının organik tam tahıllı tost ekmeğinde de benzer bir koku tespit edildi. Öte yandan, testte başarılı sonuçlar da elde edildi. Edeka'nın Gut und Günstig markası, beş yüz gramlık paketiyle en yüksek puanı alarak dikkatleri üzerine çekti. Ayrıca, Aldi ve Lidl markalarının uygun fiyatlı tost ekmekleri de olumlu değerlendirildi. Golden Toast'un tereyağlı tost ekmeği, belirgin tereyağı aromasıyla beğenilirken, sandviç tostlarında Heri markasının ürünü öne çıktı. Yapılan test sonuçlarına göre Almanya'da en iyi tost ekmeği kategorisinde Edeka'nın Gut und Günstig markası öne çıktı. beş yüz gramlık paketiyle sıfır virgül yirmi yüz gram fiyatla en yüksek puanı alarak tam tahıllı tost ekmeği kategorisinde iki virgül bir notunu elde etti. En iyi tereyağlı tost ekmeği ise Golden Toast'un Butter Toast ürünü oldu. Bu ürün sıfır virgül otuz sekiz yüz gram fiyatıyla iki virgül iki not aldı. Sandviç tostları kategorisinde ise Heri markasının Semmis Super Sandwich ürünü başarılı bulunarak sıfır virgül otuz üç yüz gram fiyatla iki virgül üç not aldı. Ayrıca uygun fiyatlı alternatifler arasında Aldi ve Lidl markalarının tam tahıllı tost ekmekleri dikkat çekti. Bu ürünler sıfır virgül yirmi yüz gram fiyatla iki virgül iki ile iki virgül üç arasında değişen notlar alarak kullanıcıların beğenisini kazandı. Ancak testin en kötü ürünü olarak Mestemacher markasına ait Bio Vollkorntor Toastrot öne çıktı. sıfır virgül seksen yüz gram fiyatla bu ürün dört virgül sıfır not alarak sağlık açısından ciddi endişelere yol açtı. Stiftung Warentest, tost ekmeklerinin daha uzun süre taze kalabilmesi için oda sıcaklığında, ışık almayan bir ortamda saklanmasını öneriyor. Küflenmenin önlenmesi amacıyla tek kişilik veya küçük haneler için daha küçük ambalajlı ürünlerin tercih edilmesi tavsiye ediliyor. Ayrıca ekmek dilimlerinin dondurulup tost makinesinde doğrudan ısıtılması öneriliyor. Buzdolabı kullanımı ise nem kaybına yol açtığı için tavsiye edilmiyor.